Selam dostlar, ben Deniz Wind. Bugün küçük bir aradan sonra başlıktan da idrak ettiğiniz kadarıyla konumuz Kerem Aktürkoğlu ve Fenerbahçe transferi. Ya Wind, ülkede başka dert mi kalmadı? Niye oturup da bir futbolcunun transferini konuşuyoruz diyebilirsiniz haklı olarak. Ama bugün konumuz hem biraz futbol hem de toplumun bazı konulardaki tepkileri olacak. Hadi videoya geçelim. Şimdi dostlar, bildiğiniz üzere Kerem Aktürkoğlu'nu ilk iki bin yirmi yılında Galatasaray'da gördük. Takıma çok katkıları oldu olmadığı tartışılır. Ama iş bir yerden sonra kopmaya başladı. Kerem'e gelen linçlerin ardı arkası gelmedi. Her top kaybında, her pas hatasında Kerem'e karşı bir linç vardı. Bir baskı vardı. Eleştiri değil, direkt hakaret olarak bir söylem vardı dostlar. Çünkü futbolda her oyuncu teknik direktör veya hakem eleştirilebilir. Doğal olarak. Ama iş sadece futbol oynayan birine hakaret etmeye gelmişse orada suç tabii ki hakaret edenindir. Orayı da unutmayalım. Bu böyle devam etti de etti. Sonunda Kerem Benfica'ya transfer oldu. Takım kazandı, Kerem kazandı. Bir sezon sonra Fener'e transfer iddiaları çıktı. Çok geçmeden transfer onaylandı. Ve transfer onaylandığı gibi Kerem Instagram hesabında Galatasaray ile ilgili yaklaşık elli postunu sildi. Mert Hakan attığı tweet'i sildi. Okan Buruk'u takipten çıktı. Galatasaray taraftarları bu transfer sonrası oldukça şaşırdı. Doğrusu söylentiler dolaşırken kimse böyle bir şey imkan dahi vermiyordu. Ve bu şaşkınlığın ardından yine Kerem'e karşı bir linç dalgası geldi. Burada dostlar özellikle ateşi körükleyen şey Kerem'in daha önce söylemiş olduğu sözler oldu.
Ben Kerem Aktürkoğlu olduysam bu tek başına olmuş bir şey değil. Herkesin benim üzerimde emeği olduğu için, Galatasaray'ın benim üzerimde çok emeği olduğu için bu formaya, bu armaya, bu camiaya çok büyük borcum var. Ve bu borcu da burada oynarken belki ödeyememiş olabilirim. Ödemeye çalıştım. Sahada her zaman yüzde yüzümü vermeye çalıştım. Yani bundan sonraki hedeflerim hem kendim için aynı zamanda Galatasaray camiasını, Galatasaray taraftarlarını, ailemi, sizleri e, gururlandırmak olacak.
Galatasaray benim evim. Galatasaray benim yuvam. İnsan evinden ayrılır ama evinden vazgeçmez. Benimkisi de bu şekilde ilerledi. Bu şekilde de devam etti abi.
Evet, taraftar transferi onaylandıktan sonra bu sözleri her yerde paylaştı. En ufak sosyal medyayı takip ediyorsanız bu sözleri görmüşsünüzdür. Ama dostlar bakın, Kerem bunları söyledikten sonra Fener'e gitti, omurgasız, Galatasaray'a ihanet etti gibi söylemler. Olay çok katı ve üstünkörü bakmakta ibaret benim için. Şöyle düşünün, adam Galatasaray benim evim dedikten sonra sahaya çıkınca yine çok sert bir linç başlıyor. Yani Kerem de illaki Galatasaray'da sor bu linçlerin ardından. Çünkü dostlar dünyanın her yerinde taraftar oyuncuyu benimsemez ise oyuncu da kulübü benimsemez. E, tabii ki yollar ayrılır. E, son zamanlarda bu bayağı bir belliydi dostlar. Gerek sahadaki bitmişliği, gerek yaptığı açıklamalar. Yani Kerem'in gidişi belliydi. Hem Fenerbahçe hem Benfica. Galatasaray onu zaten kırmıştı bile. Ve bu kadar lincin ardından sizin bu çocuktan nasıl aidiyet beklersiniz? Ve bu açıdan bakın. Umarım bu video bilgilendirici olmuştur. Bu arada bunları bir Galatasaraylı olarak söylüyorum bilginize. O halde sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.